Merhaba arkadaşlar, ben Batıkan. Batıkan Durukan. <laughs> İlk önce bugün ilk videom olacak bu ve kendimi sizlere tanıtmak istiyorum. İlk önce Instagram'da horror_DVD collection diye bir tane hesap açtım. Ve bu hesapta full korku filmlerini paylaştım. Çünkü ben bir korku filmi arşivcisiyim. Az izlenilen, bilinmeyen, az bilinen, çok bilinen, nadir olan, çok sevilen, hiç sevilmeyen ama popüler olan falan. Tüm korku filmlerini ne gördüysem hep almaya çalıştım. Aldım ve hepsini bunların paylaştım. Ben açıkçası bir film eleştirmeni falan değilim. Ama filmleri paylaşarak DVD'lerini kendi yorumlarımı söyledim. Metascore, IMDb kullanıcı puanı, çıkış tarihidir, şudur budur falan bildiğim bilgileri aktarmaya çalıştım. Ve birkaç ay önce bayağı bir aktif kullanıyordum aslında ben hesabımı. Sonra şöyle bir şey oldu. Ben arşivimin büyük bir kısmını maalesef ki sattım. Ve çok fazla aradığım filmler olmuştu orada. Mesela bir film oluyordu 6 ay falan. Arıyordum onu. Buluyordum ama en sonunda böyle izledim, seyrettim falan böyle. Sonra beğenmedim. Baktım kötüymüş böyle aramaya falan hiç değmezmiş. Onları sattım hepsini ve böyle olunca da aslında daha paylaşmadığım çok fazla film var ama böyle olunca da ben de şey yapmak istedim. Ne derler? Ya biraz ara vermek istedim diyebiliriz. Ama o zamanlarda, aktif kullandığım zamanlarda bana çok fazla mesaj geliyordu. İşte YouTube kanalı açar mısın? Çünkü YouTube'da fazla içerik yok gerçekten. Mesela bakıyorum YouTube'a. Herkes şey diyor. En çok korkutucu korku filmleri. Top 10 falan. Top 10. Top 10. <laughs> Evet, İngilizce seviyesi. İşte hep bu tarz videolar var. En korkutucu 10 korku filmi ya da en çok bilinen 10 korku filmi vesaire falan. Ve başka çok fazla içerik yok gerçekten. Bu da beni üzüyordu çünkü ben YouTube'u açınca böyle hani ben korku filmi, ben feci bir fanıyım korku filminin. Ben bayağı severim. Ve açınca farklı şeyler öğrenmek istiyorum. Farklı filmler görebilmek istiyorum. Bilgiler paylaşılmasını falan istiyorum. Ama olmadığı için ben de dedim en azından kendi bilgilerimi paylaşabileceğim bir yer olsun. Belki benim gibiler de vardır ve <laughs> izler. Destek olur bana. Destek olursunuz umarım. Ve belki büyüyebiliriz bu şekilde. Güzel olur gerçekten. Bu kanalda neler yapacağım? Aslında birçok fazla aklımda içerik var. Güzel planlar falan var. Bu sadece böyle bir tanıtım videosu olsun diye içimden geldi. Hani en başına bari bunu koyayım ki saçma görünmesin diye yaptığım bir şey. En çok sevdiğim korku filmlerini ben de paylaşacağım bu arada. Ama en korkutucu 10 korku filmi diye paylaşmayacağım. Çünkü korku filminin Tam olarak bence nasıl desem, yani bu kişisel bir şey, anladınız mı? Birisi bir filmden çok fazla korkmuş olabilir ama size hiç korkunç gelmemiş olabilir. Ki zaten ben korku filmlerini korkmak için izleyen birisi de değilim. Ben sadece eğlenmek için seviyorum. Çünkü gore seviyorum ya da böyle bir şeylerin korkutucu olmaya çalışması benim hoşuma gidiyor. Atmosfer, müzikler falan. Kaliteliyse tabii ki. Benim aşırı hoşuma gidiyor. O yüzden bir filmi izlerken acaba korkacak mıyım? Aa, ne kadar korkunç olacak falan diyerek asla açıp izlemiyorum. O yüzden böyle bir liste hazırlamayacağım. Onu söyleyeyim. En sevdiğim korku filmlerimi paylaşacağım. Arşiv tanıtımı yapacağım. Neden arşiv yapılması gerektiğini, neden yapılmaması gerektiğini anlatacağım. Ve bence yapılmaması <laughs> gerekiyor. Ben böyle düşünüyorum çünkü neyse bunları artık o videolarda anlatırım zaten detaylı bir şekilde. Onun dışında ne yapacağım? Eğer sorularınız olursa sorularınızı cevaplarım. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Arşivciler için nereden film alabilirler? Neresi daha uygundur? Nasıl esnaflar falan, ticaret yapan, bu işin çok fazla ticaretini yapan insan var. Biliyorsunuz ki şimdi D&R DVD ve Blu-ray satışlarını falan durdurdu. 2019'un yarısından sonrasından çıkmamaya başladılar tamamen çünkü firmalar battı. İşte bir filmdir, Tiglon'dur falan filan hepsi bitti bunların. Ve bence kötü oldu, bayağı kötü oldu. Bunun sebebinin de şey olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi bir süre sonra insanlar şey yaptı. Gene çok fazla arşivci vardı. Ama insanlar çoğunlukla dijital arşive geçti. İşte internetten film indirmelerdir, Netflix'tir, işte şudur budur falan. Çok fazla film izlemek için bir sürü platform var. Ve insanlar şey gibi düşünmeye başladılar. Ben buna niye para vereyim ki abi? Buradan sen isminden izleyebiliyorum ben diyorlar. Çünkü doğal olarak şu an aslında bir ekonomik bir kriz içindeyiz. Ve insanlar para harcamak istemedi. Çok haklılar. Tabii böyle olunca kurlar falan da artıyor. Mesela ilk DVD'ler çıkmaya başladığında ben doğmamıştım. <laughs> Ama bildiğim kadarıyla 3 TL, 4 TL'den çıkıyordu. Çünkü ben çok eski bir tane film almıştım. Scanners 3 diye mesela. Onun ambalajının üstünde 3 YTL mi? 2 YTL mi? Öyle bir şey yazıyordu. Yani baya baya ucuzdu. Yani çok ucuzdu gerçekten. Ama en sonki radde şuydu. En son çıkan korku filmi yanlış bilmiyorsam ülkemizde Pet Sematary 2019'da çıkan. Bir de Halloween var 2018'de çıkan. Onlar sanırım sonları falandı. Bir de Cult of Chucky, şu an göremiyorsunuz tabii onu. Cult of Chucky çıkmıştı. Mesela bunların hepsi 40 TL'den 50 TL'den falan çıktı. Yani 2-3 TL'den 50 TL'ye kadar çıktılar abi. Yani bu yüzden insanlar dedi ki ya ben parayı zaten veremem. Yani zaten durumum yok artık. Krizdeyiz biz dediler. Ve çok haklılar. Ama şöyle saçma bir durum oldu.
D&R satışları falan durdurunca, artık ülkemizde film çıkmamaya başlayınca millet film arar oldu. Garip bir şekilde. Ve piyasa ciddi bir şekilde yükseldi. Sürekli aynı filmler dönüyor piyasada. Yeni film çıkmadığı için hep aynı filmler satılıyor. Dükkanlarda, orada, burada, şurada falan. <clears throat> Ama gerçekten eskiye nazaran daha fazla arşiv yapan insan var şu an. Ben ilk arşive başladığımda mesela şey düşünüyordum. Abi bu herhalde tek deli benim. <laughs> Sanırım tek o deli sadece benim diyordum böyle. Halbuki öyle değilmiş. Ben İstanbul'da yaşıyorum bu arada. İstanbul'da özellikle bu arşiv çevresi oldukça fazla gerçekten. Ben bunu Kadıköy Film Kulübü'ne ilk gittiğim zaman öğrenmiştim. 2 sene önce falan. Ben çok uzun yıllardır arşiv yapmıyorum bu arada. Onların hepsini anlatacağım daha sonra. Orada öğrenmiştim falan. Çok garip gelmişti. Bayağı bir insan falan gidiyordu oraya. Facebook'tan paylaşımlar falan yapıyorlardı. Bir sayfaları vardı ki aslında çoğu satıcının bu şekilde sayfası var zaten Facebook'ta. Gruplara katılırsanız göreceksinizdir ki çok fazla film paylaşılıyor. Çok nadir filmler, aranan filmler falan. Neyse işte bu şekilde durum böyle. <laughs> Evet. Yani arşiv yapan insan sayısı hala fazla aslında. Arşiv tanıtımı yapacağım içerik olarak. En çok sevdiğim korku filmlerini, en az sevdiğim korku filmlerini, insanların çok sevip ama benim sevmediğim korku filmlerimi. Filmlerini daha doğrusu. Hepsi arşivimde yok zaten. Onun dışında sadece korku filmi içerikli olmayacak. Arada bir çok sevdiğim korku oyunlarını falan da paylaşmak istiyorum ki bu videolar daha çok az olacak. Bir de aşırı sevdiğim ve çok kaliteli bulduğum korku filmleri hakkında ayrı ayrı videolar çekeceğim. Benim için çok önemli filmler var. Alien, Get Out falan. Özellikle eskiler, yenilerden de çok var ama eskiler her zaman benim için en iyisidir. Ben en çok eskileri seviyorum. Tam nostaljik, güzel. Eğer beni desteklerseniz gerçekten çok sevinirim. Bu şekilde çünkü bana da ilham kaynağı oluyor. Sürekli devam ederim video çekmeye. Ki zaten uzun süredir de aslında girmek istiyordum. Bir türlü giremedim. Çünkü sürekli bir işim falan çıkıyordu. Yani diyordum ki abi bu var. Bahane üretiyordum. Bu var diyordum. O yüzden şu an giremem buna diyordum. Halbuki her zaman bu var yani. Ya da her zaman şu var. Yani sürekli bir işim oluyor zaten. Bir yerden girmek gerekiyor sonuçta. O yüzden ben de bugünü seçtim. Umarım size de faydası olur bu kanalın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun gerçekten. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu arada bir intro bulacağım. Sanırım bu videoya intro koymayı düşünmüyorum bir tanıtım videosu olduğu için. Bir sonraki videolar için de bir intro bulmaya çalışacağım. Bye bye.